Mimari yapılar söz konusu olduğu zaman mesnet kelimesini çok sık duyarız. Bugün de işte bu mesnet nedir, çeşitleri nelerdir, İnşaatta mesnet tipleri nelerdir ya da yapılarda? Bugün size bu konulardan bahsedeceğim. Konu başlıklarımıza gelecek olursak kirişler, yük ve mesnet çeşitleri, mesnet ve mesnet reaksiyonları şeklinde sıralanmakta. Evet, öncelikle kiriş nedir? Bunun tanımını yapalım. Kiriş boyuna göre eksene dik kuvvetin etkisi altında bulunan yatay beton çubuklar diyebiliriz. Kirişler sayesinde kolonlar yatayda birbirine bağlanmakta. Kirişlerin eğilmeye, bükülmeye dayanıklı olması gerekiyor. Görevi de taşıdığı yükü düşey taşıyıcılara dengeli bir şekilde aktarmak. Tabii kirişin tipleri var. Kirişler yapının cinsine göre farklı tiplerde karşımıza çıkıyor. Bu tipler düşey yüklere, bükülmelere ve kaymalara dayanıklı yapı elemanlarıdır. Kirişler yükleri duvarlara, sütunlara ve temellere aktarır. Binalarda kullanılan kiriş tipleri destek şekillerine, profil şekillerine, uzunluklarına ve malzeme çeşitlerine göre farklılık gösterebilmekte. Koşullara göre sınıflandırılan kiriş tiplerini sıralayacak olursak da geometrisine göre, denge durumuna göre, inşaat yöntemine göre, destek koşullarına göre, yapı malzemelerine göre ve kesit şekillerine göre şeklinde sıralamak mümkün. Peki bu kiriş ne işe yarar diye soracak olursanız her kiriş çeşidinin farklı bir kullanım alanı ve destek seviyesi bulunuyor. Peki bu kiriş ne işe yarar? Sonra değinecek olursak da bildiğiniz gibi depremlerden ve diğer afetlerden en çok etkilenen yapı elemanları kirişler olmakta. Deprem durumunda kiriş kesitlerinde farklı gerilme olayları meydana geliyor. Bunun sonucu olarak da donatının birleşim yerlerinden çekilip çıkarılmak istenmesine yol açıyor. Hasarın çok fazla olması halinde de kiriş birleşim bölgesi çelik lamaların yapıştırılması ile sarılıyor ve güçlendiriliyor. Özetle kirişler yapıların en önemli yapı organlarından biri diyebiliriz. Tekrar şöyle bir kirişin tanımı yapacak olursak, boyu doğrultusundaki eksene dik kuvvetin etkisi altında bulunan çubuğa döşemeden gelen yükleri düşey taşıyıcılara aktaran eğilmeye dayanıklı yapı elemanları kiriş olarak isimlendiriliyor. Kirişler genel olarak tabii ki ahşap da olabilmekte, çelik de olabilmekte, betonarme de olabilmekte ve genellikle bunlar uzun, doğrusal ve prizmatik çubuklardır da diyebiliriz. Kuvvetin etkisindeki konstrüksiyon yani yapı hareket etmiyorsa dengelidir diyebiliyoruz. Rigid cisim hareketi ötelenme ya da dönme şeklindedir veya ikisinin birleşimi şeklinde de olabilmekte. Yapının dengede kalabilmesi için yapıyı döndürmeye veya ötelemeye sebep olan kuvvet mesnet noktalarındaki tepki kuvvetleriyle dengeleniyor. Peki kiriş neden önemli? İşte bu konuda yeterli bilgisi bulunmayan kalfa, usta ya da farklı bir inşaat çalışanı kirişleri önemsiz görebilmekte. Fakat mühendisler için en önemli yapı elemanlarının başında kirişler gelmekte. Kiriş için bir binanın ayakta kalmasını sağlayan yegane unsurdur dememiz de aslında çok doğru bir tanım olacaktır, bir kavram olacaktır. Özellikle deprem yönetmeliklerinde betonarme yapılara dair pek çok kiriş maddesi bulunmakta. Zaman zaman kirişlerle ilgili maddenin uygulanmasında esneklik yapılabilmekte ancak bu çok büyük bir hatadır. Kirişin önemsiz görülmesi ilerleyen zamanlarda geri dönüşü olmayan durumlara zemin hazırlayabilir. Buna da örnek verecek olursak kiriş genişliğinin kolon ilgili ebatıyla kiriş yüksekliğinden fazla olmaması maddesi bulunur. Ancak bu madde suistimal edilebilmekte. Bunun yanında kiriş yüksekliğinin ilgili döşeme kalınlığı 3 katından daha az olması maddesinde esneklik yapılması da yine örnek olarak söyleyebiliriz. Yapılardaki kolonların gereken kuvveti taşıması için öncelikle o kuvvetlerin kolonlara iletilmesi gerekiyor. Bu kuvvetler iletilmediğinde doğal olarak kolonlarda taşımayacaktır. Çerçeveli sistemlerde kolonlara kuvveti aktaran eleman kiriştir. Bu nedenle de sağlıklı bir taşıyıcı sistemde kirişler en doğru yükü iletirler. Hasar görmüş ve doğru bir şekilde yük iletmeyen kirişlerde yük dağılımının değişmesine sebep olmakta. Bir kiriş yükü iletmiyor diye yükler aslında kaybolmuyor. Bu yükün meydana getireceği kuvvet diğer bir kolona ekstradan yansır. Bundan dolayı da kapasitesi yükü taşımayabilir. Deprem ve benzeri bir felaketten ötürü kirişleri hasar almış ya da mevcut deprem yönetmeklerine göre inşa edilmediği için kirişlerinde hasar oluşmuş binaların dayanıklılığını artırmak için yapılan işleme de kiriş güçlendirme adını veriyoruz. Kiriş güçlendirme, buna bina güçlendirme de diyebiliriz. Bu bina güçlendirme çalışmanın en önemli aşamalarından biri de biridir diyebiliriz. Yani kiriş güçlendirme. Bu yüzden can ve mal emniyeti için bu konunun ihmal edilmemesi gerekiyor. İki boyutlu bir yapının herhangi bir yönde hareket etmemesi için gerekli olan şart o yapının birbirine dik herhangi iki yönde hareket etmemesi şeklinde tanımlayabiliriz. Normal olarak tabii ki bu şart olmaması koşuluyla bu yönler yatay ve dikey alınmakta. Yapıya herhangi bir yönde kuvvet etki etmez ise yapı o yönde harekete zorlanmıyor. Bundan dolayı da yatay yönde herhangi bir hareket olmaması için o yönde etki eden bütün kuvvetlerin toplamı sıfır olmak durumunda. Bunu da arkadaşlar şu şekilde gösteririz. Yani yataydaki kuvvetlerin toplamının sıfır olması demek şöyle bir şart. Yani şunu da şu şekilde gösterebiliriz. Benzer şekilde dikeyde hareket olmaması için de şöyle bir ifadeden yararlanacağız. Yani dikeyde hareket olmaması için toplam Fy eşittir 0 şeklinde bir denklemden yararlanacağız. Tabii bir yapının düzlem içinde dönmeme şartı da o yapının bir eksende dönmemesiyle belirlenmekte. Düzlemde dönme olmaması için de yine herhangi bir noktada momentlerin toplamı sıfıra eşit olmalı. Buna da toplam moment eşittir sıfır şeklinde ifade edeceğiz. İşte arkadaşlar bu üç tane karmaşık olan denklem diyelim. Bizim 3 denge şartımız, 3 denge denklemimiz. Bu artık bütün sorularımızda bu formülleri kullanacağız. Bu 3 zor formülü kullanacağız. Elbette şaka yapıyorum. 3 zor değil. Bu formüller arkadaşlar 3 denge formülü olarak isimlendiriliyor. Bunu zaten birazdan kullanımını hep beraber birlikte nasıl olduğunu göreceğiz. Evet. Burada baktığımız zaman toplam fx eşittir 0. Bütün yatay kuvvetlerin cebirsel toplamı 0'a eşit. Bütün dikey kuvvetlerin cebirsel toplamı 0'a eşit. Toplam Fy eşittir 0 denklemi. Bütün kuvvetlerin herhangi bir eksen yani nokta etrafındaki momentlerin cebirsel toplamı 0'a eşit olması demek de toplam moment eşittir 0 demek. Bu arkadaşlar iki boyutlu düzlem yapılarda kullanacağımız 3 denge denklemi olarak karşımıza çıkacak ve bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Bu denklemlerin sağlanabilmesi için yeterli bağların ve bunlara karşılık gelen mesnet reaksiyonların sağlanması gerekiyor. Bu üç ayrı denklem ile arkadaşlar 3 bilinmeyen şiddeti belirlenebiliyor. Eğer yapı sadece yeterli mesnetlere bağlanmışsa, yani 3'ten fazla olmayan bilinmeyen reaksiyonlar, yapı yukarıdaki eşitliklerle tamamıyla analiz edilir ve statik olarak belirlidir. Buna da izostatik deniyor. Yani buradaki cümlenin anlamı arkadaşlar şu. Eğer bu inceleyeceğimiz problem, çözeceğimiz problem eğer bu 3 denge denklemiyle çözülebiliyorsa yapı izostatiktir. Yani statik olarak belirlidir dememiz gerekiyor. Eğer bu bilinmeyen sayısı 3'ten fazla ise, yani sadece bu az önce bahsettiğimiz şu 3 denge denklemiyle çözülemiyor ise yapı o zaman statik olarak belirsizdir ve hiperstatiktir diyebiliriz.
Evet, şimdi mesnet nedir? Mesnet aslında anlaması güç bir terim olmasa da statik dersinde mesnet ile ilk kez karşılaşan özellikle mühendislik öğrenci tam olarak kafalarında bu terimi canlandıramıyorlar. Mesnetin kelime anlamı arkadaşlar dayanak, destek, halk arasında genelde bu anlamda kullanılıyor. Mühendislik tanımı her ne kadar daha bilimsel olsa da temelde aynıdır. Bir elemanın düşey ve yatay doğrultuda hareket etmesini ve dönmesini engelleyen, işlevine göre birçok çeşidi bulunan sistemlere mesnet adı veriliyor. Bu eleman yerine göre işte bir kiriş, yerine göre makine parçası olabilmekte. Tanımdan da anlayabileceğiniz üzere mesnetler yapıya destek oluyor. Bu bir yapıdan beklenen üzerine gelen yükleri taşıyabilmesi, bu yüklerin etkisiyle ötelenmemesi. İşte mesnetler de ötelenmenin engellenmesini sağlıyor. İnşaat sektöründe mesnet birçok farklı amaç altında kullanılıyor. Özellikle taşıdığı anlam ve görevleri üzerinden bu konuda çok önemli bir yere sahip olduğunu ifade etmemizde fayda var. En basit anlamda mesnet nedir diye cevaplayacak olursak, kelime anlamı üzerinden bakıldığı vakit mesnet dayanak ya da destek anlamına geliyor. Yani herhangi bir yapı kapsamında dayanak amaçlı ele alınan bir yapısı bulunduğunu söyleyebiliriz. Gelelim mesnet çeşitlerine. Amacı uygun olarak inşaatlarda farklı noktalarda dayanak için mesnetler kullanılıyor. Bu bağlamda inşaata bağlı olarak birçok değişik mesnet çeşidi buluyor. İşte ankastre mesnet, sabit mesnet, hareketli mesnet, pandül ve elastik ankastre mesnet şeklinde ayırabiliriz bunları. Bizim inceleyeceğimiz arkadaşlar hareketli, sabit ve ankastre mesnet. Biz 3 tanesiyle direkt olarak ilgileneceğiz. İşte bu şekilde amaca bağlı olarak farklı çeşitleri inşaat sektöründe kullanılıyor. Yatay ve dikey olarak inşaatta birçok değişik tipi kullanılıyor. Bunlardan bir kısmı işte dayanak amaçlı yapıyı ayakta tutmak için kullanılırken bazıları ise dekoratif olarak ele alınıyor. Farklı boyutlar ve şekiller üzerinden değerlendirilecek değişik tipleri de bulunmakta. Bu incelemeyeceğimiz pandül mesnet ya da pandül ayak ya da ve elastik ankastre mesnet hakkında sadece şöyle kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Pandül ayaklar üzerine kuvvet etkimeyen iki ucu mafsallı çubuklardır. Elastik ankastre mesnetler de dönmeye karşı ve çökmeye karşı olmak üzere iki sınıfa ayrılıyorlar. Dönmeye karşı olanlar momentte orantılı olacak bir şekilde bir miktar dönme yapıyorlar. Çökmeye karşı olan mesnetlerde ise kuvvet etken mesnette bir miktar çökme meydana gelmekte.
Evet, işte bu da bir aslında mesnet ya da bir dayanak örneği arkadaşlar. İşte köprünün sehim vermemesi, çökmemesi için buraya işte taşlar yapılmış bir dayanak. İşte bu da bir mesnet aslında. Ama nasıl bir mesnet olduğunu söyleyeyim size. Bu sabit bir mesnet değil, hareketli bir mesnet. Yani aslında burada biraz fazla su akıyor olsa bu tabii ki sağlam bir yapı olmadığından dolayı işte sağa sola doğru hareket edebilirdi. Yani böyle hareketli olabilirdi. Tabii bu şimdi mesnetleri anlatırken arkadaşlar bu mesnetleri asıl neden kullandığımızı söyleyeyim. Diyelim ki işte mesela karşımıza nerelerde çıkıyor? Köprülerde, gökdelenlerde bir tane bir dayanak olarak karşımıza çıkmıyor. Bu onlarca belki yüzlerce mesnet olarak karşımıza çıkabilir. Köprü ayaklarında çok fazla yoktur ama özellikle gökdelenlerde neredeyse temelin tamamına döşenir. Dediğim gibi onlarca yüzlerce mesnet kullanılabilir. Bu şunu için yapılmakta. Şimdi eğer bir bina, bir yapı zemine böyle nasıl diyeyim çiviyle çakılmış gibi hiç hareket etmemesi için zorlanırsa o yapı arkadaşlar bir salınım yapamaz. Yani herhangi bir rüzgarda, herhangi bir depremde bir salınım yapamaz. Dolayısıyla şimdi herhangi bir harekete izin verilmediğinden buradaki kolonlarda, aşağıdaki kolonlarda özellikle kırılmalar yaşanacak. Neden? Bu bir salınım yapamadığından dolayı. Dediğim gibi çok sıkı sarılırsa bu sefer zeminle birlikte sallanacak ve dolayısıyla yukarıdaki yük aşağıdaki taşıyıcılara oldukça fazla yük bindirecektir ve dolayısıyla bu salınım yapamadığından dolayı işte o zaman asıl felaketlerle karşı karşıya kalabilmekteyiz. Eğer mesnetle donatılmış bir yapı var ise o zaman salınıma izin verilir, yani sallanmasına izin verilir. Ama tabii ki bu sizin de böyle direkt gözle göreceğiniz şekilde sağa sola kayacak şekilde değil, minik mesafelerle bu salınıma izin verilir ve dolayısıyla yapının ayakta durması sağlanır. Evet, şimdi mesnet çeşitlerinden 3 tanesiyle yola çıkacağız ya da bunlarla ilgili sorular çözeceğiz demiştik. İlk olarak arkadaşlar hareketli yani kayar mesnetler. Öncelikle tanımını yapayım. Ondan sonra nasıl gösterildiği, kaç tane reaksiyon kuvveti olduğunu burada yine şekil üstünde anlatayım. Bağlı olduğu elemanın düşey doğrultuda hareket etmesini engelleyen mesnettir bu. Bağlı olduğu elemanın düşey doğrultuda hareket etmesini engelleyen mesnettir. Bazı kaynaklarda kayar mesnet olarak da geçer.
Düşey doğrultuda harekete izin vermediği için bu doğrultuda mesnet tepki kuvveti oluşturur. Hareketli mesnete bağlı olan eleman yatay yönde serbestçe hareket edebilir ve döndürücü kuvvetin etkisi dış yönde yine dönebilir. Şimdi buradaki şeklimize baktığımız zaman, yani şu aşağıdaki resimler değil de şöyle çizilmiş olan şekle baktığımız zaman kayar mesnet deyince arkadaşlar, daha sonra mesnetleri biz genellikle bir üçgen ile, şöyle bir üçgen ile gösteririz. Bunun kayar, ankastre ya da sabit olması altındaki destek yani şekil ile belli olur. Kayar mesnet ya da hareketli mesnet olduğu takdirde altında bir tekerlek olabilir, iki tekerlek, üç tekerlek fark etmez. Altında bir tekerlek gibi görürseniz, yani bir yuvarlak görürseniz bunun bir hareketli olduğunu ya da direkt olarak şöyle bir yuvarlak, yani zeminin üzerinde şöyle bir yuvarlak görürseniz bunun da bir kayar mesnet olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir kayar mesnettir, bu da bir kayar mesnettir ya da bir gösterim daha var. Yine bir üçgen, altına bir boşluk ve bir zemin şeklinde. Bu da hareketli mesnettir. Yani 3 tane gösterim tipi var arkadaşlar. Hareketli ya da kayar mesnetlerin. O yüzden hani sorularda bu şekilde çıkarsa şaşırmayın. Ya bunlardan birisiyle çıkarsa şaşırmayın. Şimdi bu tabii ki hareketli mesnetler neye karşı direnç gösteriyorlar? Zeminden gelen düşey yüklere karşı engel teşkil ediyorlar. Yani bunlara tepki gösteriyorlar. Yani en basit örneğiyle nedir mesela? Tekerlekli sandalye, yani şu masa sandalyeleri, büro sandalyeleri var, onlardan bahsedelim. Bunlar da aslında ayakları hareketli mesnettir. Yani ne yapıyor? Üstüne oturduğunuz zaman ya da işte sandalyenin kendi ağırlığından dolayı ayakta durmasını sağlayan oradaki tekerleklerdir. Fakat neye karşı izni var? İşte sağa sola gitmesine, dönmeye karşı hareket etmesine olanak veren bir mesnet tipi. İşte burada bizim reaksiyon olarak gösterdiğimiz ya da tepkime kuvveti olarak ifade edeceğimiz şeyler izin verilmediği, neye karşı direnç gösterdiği olan tepkimeler olacak. İşte hareketli mesnetlerin de bu şekilde zemine dik bir şekilde harekete karşı bir tepkimesi var. Ve bunu da eğer diyelim ki burası A mesneti ise dikey olan kuvveti de AY olarak ifade ediyoruz. Ama ben genelde sorularımda arkadaşlar VA şeklinde gösteriyorum. V'nin anlamı İngilizce'de dikey anlamına gelen vertical'dan geliyor.
Bu aynı zamanda dikey anlamına gelmekte. Ve birçok kitapta da işte AY, BY bazen bunlar karışabiliyor. VA, VB, HA, HB, MA, MB şeklinde ifade ediyor. Bir de yine İngilizce'deki, daha Türkçedeki karşılığı horizontal yani yatay anlamına gelen bir başka ifade var. Bunları dediğim gibi V ile göstereceğiz. Bunları da H ile ifade edeceğiz. Yani yatayda ister sağa ister sola doğru olsun, dikeyde ister yukarı doğru ister aşağı doğru olsun. Bu kuvvetleri V ya da H harfleriyle göstereceğiz. Hareketli mesnetle alakalı ne diyebiliriz? Yani sadece bilinmeyen bir reaksiyon sağlıyor ve hareket yönünde pozitif bir açıyla etki ediyor. Böylece kayıcı mesnetlerde bir doğrultuda lineer harekete ve dönmeye müsaade ettiklerini söyleyebiliriz. Evet, sıra geldi sabit mesnetlere. Bağlandığı elemanın yatay ve düşey doğrultuda hareket etmesini engelleyen mesnettir. Bağlandığı elemanın yatay ve düşey doğrultuda hareket etmesini engelleyen bir mesnettir. Her iki yönde de harekete izin vermediği için mesnet tepki kuvveti oluşturuyor. Sabit mesnetle mesnetlenmiş bir eleman yalnızca dönme hareketi yapar. Yani başka bir deyişle de şöyle diyebiliriz. Tek noktada sabitlenmiş mesnetler yatay ve düşeyde iki reaksiyon verir. Dolayısıyla iki yönde cismin hareketine engel olur. Fakat dönmeye müsaade ediyorlar. Burada da yine bir sabit mesnet, şu uzantılar arkadaşlar kirişi temsil ediyor. Şu üçgenler ise mesnetleri. Sabit mesnetler de yine bu şekilde. Bir üçgen altında bir zemin şeklinde gösterilir ve bunun tepkime kuvvetleri iki yönlüdür. Hem dikey hem yataydadır. Bu tabii ki aldığımız yönün hangi tarafı pozitif ise ya da negatif ise ona göre işaretlendiriliyor. Bu tabii sorudan soruya da değişebilmekte. Bir başka mesnetimiz ankastre ya da bir diğer adıyla konsol mesnetler. Bağlandığı elemanın yatay ve düşey doğrultuda hareketini, dış kuvvetlerin etkisiyle de dönmesini engelleyen bir mesnet çeşidi arkadaşlar. Ankastre mesnetlerde yatay ve düşey doğrultuda mesnet tepki kuvvetleri oluşurken saat yönünde ya da tam tersi yönünde de moment kuvveti meydana geliyor.
Ankastre mesnet çubuğu dış ortamı tam olarak rigid olarak bağlıyor. Çubuğun mesnetle birleşen kesiti hiçbir doğrultuda hareket edemeyeceği gibi aynı zamanda dönemiyor. Yani tamamen hareketi engelleniyor. Yani hem dönmeye karşı hem sağa sola hareket etmesine karşı hem de yukarı aşağı doğru hareket etmesine karşı engelleyen bir yapısı var. Yani dolayısıyla yatay, düşey ve dönme deplasmanları yani reaksiyonları bunun sıfırdır diyebiliriz. Ankastre mesnet çubuğun bu deplasmanlarına mani olduğu için çubuğa bir kuvvet ile bir moment tesir ettirmekte. Bağlantı noktalarında ötelenmelere ve dönmeye kapalı olan bu ankastre mesnetlerde işte burada gördüğünüz gibi çizilmekte. Yani bu tabii ki ankastre mesnetin gösterimi bu şekilde. İşte kimi zaman işte mesnetin altındaki şuradaki çizgileri karıştırılmakta. Ama ankastre mesnet genelde bu şekilde bir yüzey ve şöyle bir kiriş çubuğu çizilir. Ya bu şekilde olabilir. Bu şekilde olabilir. İşte bu şekilde olabilir. Ya da tam tersine işte bu şekilde olabilir. Yani ankastre mesnetler arkadaşlar 90 derecelik açılarla dönerken sabit mesnetler 360 derecelik açılarla dönebilir. Kayar mesnetler yine aynı şekilde bunlar da yine 360 derece dönebilmekteler. 360 derece dönebilmekteler. Yani her pozisyonda olabilirler. Ama ankastre mesnetler sadece 90 derecelik açılarla dönebilmekte. Ama eğer bir sabit mesnet ya da bir kayar mesnet olmuş olsaydım her açıda mesnet dönebilmekte. Onu demek istiyorum. Evet, bir kirişi ele aldığım zaman kirişin üstünde çeşitli yükler göreceksiniz. Bu yükler tabii ki tekil kuvvetler şeklinde gelmiyor. Aslında hiçbir kuvvet arkadaşlar tek bir noktaya etki etmez. Bu aslında belli bir alana yayılır. Ama bazı şeyler vardır ki mesela belli bir alana yayılır dedik. İşte ne bilelim, domates kasası olabilir. Mesela. Ya da işte bir poşet patates olabilir. Her neyse. Bunların aslında ağırlığı var. İşte buna biz G ağırlığı diyoruz. Aslında bu bir masanın üstünde ise bu masanın üstünde her bir noktada aslında bir nesi var? Kuvvet etki ediyor.
Her bir noktada bir kuvvet etki ediyor. Ama biz buna bir tekil kuvvetmiş gibi gösteririz. Biz şimdi öncelikle bu tekil kuvvetlerle işlemler yapacağız. Daha sonra yayılı kuvvetler dediğimiz işte şunun gibi, yani birden fazla olan kuvvetlerle yola çıkacağız. Burada sadece bir domates şeklinde düşünebilirsiniz bunların her bir tanesini. Ama bu F kuvvetlerinden birleşik şekilde görürseniz bunlar, hatta şöyle de bağlanır bunlar tepeden ya da alttan. Bunlar da yayılı kuvvetler olarak isimlendireceğiz. Evet, mesnetler tabii ki tek başlarına kullanılabileceği gibi farklı mesnetlerle de yine birbiriyle birlikte kullanılabilir. İşte mesela buradaki kiriş örneğinde A noktasında bir sabit mesnet, B noktasında ise bir kayar mesnet örneği verilmiş. İşte diyelim ki burada A noktasında bir sabit mesnet varsa bunun reaksiyon kuvvetleri kaç taneydi? 2 taneydi. Nasıldı? Birisi şöyle dik, birisi de şöyle yatayda şeklini gösteririz. İşte dikeyde olana VA, yatayda olana HA şeklinde gösterirken B noktasına baktığımız zaman B noktasında da kayar mesnetim var. B noktasında kayar mesnetin kaç tane reaksiyon kuvveti var? Bir tane. Yani burayı bir kere daha söyleyelim. Kayar mesnetlerin bir reaksiyon kuvveti, sabit mesnetin iki reaksiyon kuvveti, ankastre mesnetin ise 3 tane bulunmakta. Evet. Yani bunları şöyle de özetleyecek olursak, sabit mesnet olduğu zaman mutlaka bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Sabit mesnet olduğu zaman iki reaksiyon kuvveti, iki tepkime, iki reaksiyon, sabit mesnetler, iki reaksiyon kuvveti, kayar mesnetler ya da hareketli mesnetler bir reaksiyon kuvveti olduğunu mutlaka bilin.